Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Gale'ı arkadaşlar yirmi beş rütbe yapacağım artık. Zamanı geldi bence. Dedim hemen başladım arkadaşlar. Üçüncü olmamız gerekiyor. Umarım üçüncü olup sonuna ulaşırız. yirmi beş yapmak istiyorum. Çok uğraşıyorum arkadaşlar. Bu arada çok fazla oyuna giremiyorum arkadaşlar. Çok yoğunum. Ee, kutu açılım videoları da ne sıklıkla gelir tam bilmiyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani kutu açılım videolarını yapmaya çalışacağım. Ee, Gale'ı bir yirmi beş yapalım önce bir. Haydi üçüncü olacağız. Arkadaşlar amacımız kupa kasmak. Kupayı nasıl kasabiliyorsanız öyle kasın. Bazıları mesela arkadaşlar yardırarak gidiyor. Yani adamların üzerine dalıyor mesela. Ben öyle değilim arkadaşlar. En iyi burada olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? İkinciyi bitirebilmeniz. İkinciyi yenerseniz arkadaşlar birinci olursunuz zaten. İkinciyi yenerseniz birinci olursunuz. Ee, ondan dolayı arkadaşlar ee, kupa kasmaya devam ediyoruz. dört kaldı. Hadi üç olursa yirmi beş rütbe Gale geliyor. Dur bakalım ne olacak. Pusuyoruz ya. <laughs> Pusarak yapabileceğiz mi bakalım bir de. Çok kısa bir video olur zaten. Hani pusarak yapsak dahi sorun değil. Hemen o üçüncü olduk ve yirmi beş rütbe Gale. Hayırlı olsun diye yazın arkadaşlar. Hayırlı olsunuzu alırım oradan. Ho'larınızı göreyim. Mük yazmayı unutmayın videoya da. Şöyle bir biz buraya doğru gelelim şimdi. Şimdi burada yavaş bir şekilde şimdi daha fazla kupa kasabilmek için biraz daha bekleyelim bari yani. Hani sorun değil. Şimdi burada ne yapacağız şimdi? Aha. Aha aha dört yüklü. Şey dört yüklü. Allah. Şöyle güle güle. <laughs> Hayır gelme gelme. Gelme kanka. Canım yok, canım yok, gelme. Canım yok, gelme. Gelme gelme lütfen. Bak bak. <laughs> Bak sen gel. Bak ne oldu? Üçüncü mü oldum? Lan be, üçüncü olmuşuz ama istediğimizi gerçekleştirdik ve yirmi dört yok yirmi beş rütbe Gale yaptık arkadaşlar. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve halen kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.